Beni, kalbimin derinliklerinde sessizce seviyorum seni. Seni gördüğümde tutamıyorum nefesimi. Ellerini tutunca heyecandan titreyen ellerimi. Bakışlarınla kendine tutsak ettin beni. Seni sevdiğimi sakın kimseler duymasın. Gündüzlerim bir daha gece olmasın. Bu sevgime kimsenin dili dokunmasın. Unutur muyum sandın yüzündeki güzel beni? Senin uğruna çektiğim çileyedir ahım. Elbet bir gün yüzüme gülecek bahtım. Sen gelince dinecek bu feryadım. Hiçbir zaman atamazsın içinden sendeki beni. Ufkun kızıllığında güneş nasıl batıyorsa, her sabah çiçekler güneşe açıyorsa, şu deli gönlüm nasıl seni seviyorsa, istesen de silemezsin kalbindeki beni. Doyamadım güzelim senin tatlı diline. Bakamadım doya doya ela gözlerine. Kavuşamadan ölürsem toprak at üstüme. Sensiz üşürüm canım, sar sinene beni.